Esneyelim, iki lokma yiyelim ve hadi gidelim.
Sonic, biliyorum yardım etmek istiyorsun.
Ben kullansam olur mu?
Ama dikkatsizsin.
Panik yok, hiç kimsenin canı yanmadı.
Sen Batman değilsin.
Justice Mark her gün tescilleniyor.
Sen daha çocuksun. Güçlerine ihtiyaç duyulacak bir an gelecek, inan. Ama sen seçemezsin. O an seni seçer.
Tüylerim ürperdi. Bir dakika, o söz çalıntı mı?
Geri döndü.
Babanızın yeni bıyığı nasıl bakalım? Ha! Buralarda yokken mutlak gücün kaynağını keşfetti.
Bayağı büyük haber.
Yıllardır istek listemdeydi.
Paramount Pictures sunar.
Umarım geç kalmamışımdır.
Affedersin ama sen kimsin?
Tails.
Pekala.